Ay işlerim de bitti. Birazcık oturayım şuraya. Aa, Niloya ne oldu sana? Boğazım çok ağrıyor. Biraz da ateşim var gibi. Aa, hemen bakmam lazım. Aa, inanmıyorum. Ateşin var Niloya senin. Neden daha önceden haber vermedin? Hemen doktoru aramam lazım. Şuradan doktoru arayayım hemen. Alo? Doktor Elif Hanım. Merhabalar. Niloya'nın çok ateşi var. Siz bakıyordunuz daha önce de Niloya'ya. Ya yanakları kırmızı kırmızı. Ateşler içinde de yanıyor. Gelip bakabilir misiniz acaba? Biz dışarıya çıkamıyoruz da. Tamam. Tamam, bekliyoruz Elif Hanım biz sizi. Teşekkürler. Bekliyoruz. Niloya geliyor şimdi Doktor Elif Hanım. Hep sana o bakıyordu biliyorsun değil mi? Çok tatlı bir doktor. O gelecek hemen sana bakacak, tamam mı? Hiç telaşlanma. Bakayım. Bir araba geldi. Galiba Doktor Elif Hanım. Evet evet, o gelmiş Niloya. Hiç meraklanma sen. Merhaba, merhaba Doktor Elif Hanım. Merhaba. <laughs> Buyurun. Buyurun lütfen. Niloya çok hasta. Lütfen. Yardımcı olayım mı size? Tamam. Buyurun şurada Niloya. Lütfen. Nesi var acaba? Hemen bakabilir misiniz acaba? Evet, açacak mı? Açacağız mı çantanızı? Ben yardımcı olayım size. Bir saniye. Ben çok korkuyorum. Nesi var acaba doktor hanım? Ah, hepsini dökecek miyiz öyle? Tamam. Çantanızı da attınız. O ilaç kutusu galiba. Evet, bakacak mısınız? Çok öksürüyormuş. Dinleyecek misiniz siz Niloya'yı? Evet, onunla. Aa, galiba onu siz takacaktınız. Şöyle. Ah Niloya'cığım, ah Niloya'cığım, nelere kaldık böyle. Gel. Şöyle buyurun, takın isterseniz. Ben yardımcı olayım size. Tamam, şöyle dinleyeceksiniz galiba şimdi.
Anne.
Çok ateşi var, çok.
Anne.
Efendim. Buyurun dinleyin isterseniz. Öksürsün mü Niloya? Öksür Niloya, doktor hanım seni dinleyecek. Öksür. Tekrar öksürsün mü? Öksür Niloya. Boğazlarım çok ağrıyor benim doktor teyze. Ateşim de var. Hiç yemek yiyemiyorum. <laughs> Sürekli de öksürüğüm var. Tamam. Ne yapacağız şimdi doktor hanım? Eyvah eyvah, Niloya çok kötüymüş. İğne mi yapacaksınız? Ay kaldı mı o? Dur ben çıkarayım. İğne yapın isterseniz, bir enerji iğnesi yapın. Ha, bacaklarını mı? Evet. Tabii tabii olabilir, o da olur. Halsizliği var sonuçta, hissediyorum, bir bakın isterseniz. Nasıl?
Evet. İğne yapın isterseniz. Buyurun. Kolundan mı bacağından mı? Eyvah eyvah, bu doktor hanım da.
Anne.
Efendim. Bitti mi? Şöyle iğnesini yaptınız mı Niloya'nın siz? Ay canı da yanmadı. Acımadı değil mi Niloya? Yok, hiç acımadı. Doktor teyzenin eli de çok hafifmiş. Canımı hiç yakmadı. Ay birazcık şimdi yandı sanki canım. Yeterli bence, yeterli.
Anne.
Efendim.
Di.
Bitti evet. İlaç mı yazacaksınız? Ne yapacağız biz bu Niloya'ya? Aa, o mu? Alayım ben. Ha, sonra açarız biz onu artık, kullanırız. Ne bu, vitamin mi verdiniz? Tamam. Çok teşekkür ediyoruz bizimle ilgilendiğiniz için. İyi günler. Elif Hanım. Elif Hanım iyi günler size. Bay bay.
Baba, baba, baba.
Elif. Elif bak anneciğim burada ne var? Aa, dondurma. Gel bakalım. Gel anneciğim al dondurmanı. Aa Elif dondurma suya düştü. İnanmıyorum, bu nasıl oldu Elif? Elif dondurma gidiyor. Yakala onu, yakala. Elif nasıl oldu bu? Elif ne yapacağız şimdi, o yenmez de. Ne yapalım anneciğim onu? Yenmez anneciğim o, ver. Yenmez artık o, ver. Pis oldu, ver. Gel anneciğim getir. Getir o dondurmayı. Getir aşkım. Elif bu dondurma yüzüyor. <laughs> Elif ne yapacağız şimdi? Nasıl düştü o? İnanmıyorum ya. Ne yapalım Elifciğim? Yenmez anneciğim o artık. Ver hadi bana, yenmez o, ver. Kaçma, ver. Elif verir misin o dondurmayı? Yenmez diyorum, ver. Anneciğim o dondurmayı verir misin? Elif yenmez o. Hayır. Hayır, verir misin o dondurmayı bana? Yenmez diyorum, ver. Kız kaçma, gel buraya, ver o dondurmayı. Ya gel, yakalayacağım bak seni, gel. Hayır ver. <laughs> Alacağım o dondurmayı senden. Yenmez çünkü o. Ne yapacağız? Hava da çok sıcaktı. Serinleyecektik onu yiyip. Anneciğim ne yapacağız şimdi Elif? Anne? Alayım ben şu dondurmayı buradan. Bu yenmez çünkü artık. Hayır hayır, yiyemeyiz onu. Elif kaçtı yine o dondurma. Yakala onu hadi. Getir bana. Kaçtı yine. Elif getir anneciğim o dondurmayı. Ver çıkaralım. Kötü oldu artık o. Baksana iyice de eridi zaten. Hayır ver.
Elif'ciğim lütfen verir misin? Bak kötü oldu. Değişik bir şey olmuş o dondurma. Erimiş. Hayır açılmaz, yenmez diyorum sana. Aç diyorsun. Hayır. Hayır anneciğim, hayır hayır, kesinlikle yemeyiz o dondurmayı. Hayır bırak. Bak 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 Elif. Burada sana başka bir dondurma getirdim. Yeşil hem de. Bunu yiyelim tamam mı anneciğim? Bunu düşürmeyelim ama suya. Ama havuzda yiyemeyiz tamam mı? Havuzdan çıkacağız, bunu yiyeceğiz tamam mı aşkım? Efendim anneciğim? Yeşil, evet yeşil dondurma getirdim sana. Al bakalım. Al anneciğim. Ama havuzdan çıkınca yiyeceğiz. Daha fazla erimeden hadi dondurmanı al. Havuzdan çıkalım, bunu yiyelim. Çok sıcak, serinleriz tamam mı anneciğim? Afiyet olsun sana. Hayır hayır onu atma. Tamam artık. Onu düşürmeyelim çünkü başka dondurmamız yok. Afiyet olsun sana.